İyi geceler. Türkiye Perşembe günü saat on birdeki görüşmeye kilitlenmiş vaziyette. Genelkurmay Başkanı e, Sayın Başbakan'a yaklaşık üç yıldır çalışması devam eden tek tip askerlik diye bilinen meseleyle ilgili e, çalışmayı sunacak. Kozmik Oda bu gece e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin seçkin bir subayını, Emekli Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Salim Dervişoğlu'nu konuk ediyor. E, Dervişoğlu Paşa'yla hem bu meseleyi hem de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi birinci yüzyıldaki yapısını bedelli askerliğe varıncaya kadar konuşacağız. Kozmik Oda'ya hoş geldiniz. Salim Dervişoğlu Paşa'm hoş geldiniz Kozmik Oda'ya.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, şuradan başlayalım mı? Ee, bu yayın için araştırma yaparken aslında konuşulan da bir şey. Türkiye'deki asker sayısı ile ilgili net bir bilgiye bir türlü ulaşamadık. Yabancı kaynaklar çeşitli çeşitli rakamlar veriyorlar. Kimi kaynak altı yüz otuz dokuz bin asker olduğunu söylüyor. Kimi kaynak yedi yüz seksen dokuz bin asker olduğunu söylüyor. Yerli kaynaklardaysa beş yüz bin ila bir milyon arası değişen rakamlar veriliyor. Ya biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin asker sayısını niye bilemiyoruz? Özel bir nedeni var mı?
Özel bir nedeni olduğunu zannetmiyorum. Bir defa asker sayısında devamlı değişiklikler oluyor. Neden değişiklikler oluyor? Bir nedeni bu olabilir. Yani sürekli bilgi verilmesi lazım. Her celpten sonra farklı rakamlar olabiliyor. Nasıl?
Bu çok büyük oynamalar yaratır mı?
E, yaratıyor. Büyük değil ama bazı farklılıklar yaratıyor. Nasıl yaratıyor? Mesela efendim bir dönem bakaya miktarı çok fazla artıyor. E, ve e, sizin beklediğiniz kadar aday olmuyor. Bir dönem bakıyorsunuz çok fazla aday oluyor. E, dolayısıyla e, celbedilenlerin miktarı fazla oluyor. Mesela benim e, görevde bulunduğum dönemde bir ara benim kadromda e, işte barış kadrosu var tabii, sefer kadrosu var silahlı kuvvetlerin, o da ayrıdır. E, barış kadrosuna göre yüzde yüz on e, miktarında er geldi.
Peki sizin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bunu nasıl başarıyor? Çünkü e, sitesinde, internet sitesinde güncel olarak o rakamları tutabiliyor. Yani birazdan gerçi onu da konuşacağız ama daha küçük çapta bir e, kuvvete sahip olduğu için mi bunu yapabiliyor?
E doğru, yani Deniz Kuvvetleri'nin e, personel miktarı konusundaki şeyleri, kayıtları, kuyutları e, küçük bir kuvvet olduğu için daha kolay tutuluyor. E, dediğim gibi yani yüzde yüz on Yazı yazdık Milli Savunma Bakanlığı'na, dedik ki bunları yatıracak yerimiz yok. Bize yüzde yüz on falan göndermeyin. E, efendim e, hiç değilse yüzde yüzde tutun. Şimdi böyle bir dönem dahi geçti. E, bazen de bakıyorsunuz çok onun altında kalıyorsunuz. Misal gene bir örnek. Mesela on sekiz aydan on beş aya indiği zaman askerlik süreleri birdenbire on beş aylık, on altı aylık, on yedi aylık hepsi birden terhis olma durumuna girdi.
Erken terhis.
Efendim birdenbire ordunun e, mevcudunda düşmeler oldu. Dolayısıyla belki buna bağlıdır. E, maksatlı e, olduğunu zannetmiyorum ama kayıtları kuyutları çok iyidir. Yani her kuvvetin gayet e, hassas olarak bunları tuttuğundan hiç şüphem yok.
Yine de şu durum değişmiyor. Ortalama olarak sekiz yüz bin er, iki yüz bin e, subay genel kabul, kabul gören rakamlar. Bu rakamların olabileceği söyleniyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. Yani ortalama bir milyonluk bir ordu. E, ve
Yoktur o kadar, evet.
e, ve bu Çin, Hindistan ve Amerikan, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyadaki dördüncü ya da büyük e, ya da beşinci büyük ordu olduğu söyleniyor. E, insan sayısı olarak.
Hadi.
Bir kere bu büyüklükte bir orduya Türkiye'nin gerçekten ihtiyacı var mı?
Şimdi aslında aslında bu büyüklük meselesine girdiğiniz zaman çok samimi olarak ifade etmeliyim. E, bu konuda en yetkili kuvvet kara kuvvetleridir. Çünkü kara kuvvetleri esas e, insanı birim olarak kabul eden bir kuvvet. Deniz kuvvetlerinde birim gemidir. İnsan değildir. Ben bunu birkaç defa televizyonda da söyledim. Bazen savaşta gemiyi batırırsınız ama düşman neferlerini denizden kurtarırsınız. Gemisiz nefer bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Denizciler için konuşuyorum. Ama kara kuvvetleri için öyle değil. Kara kuvvetleri için gerçekten e, insan adedi çok önemli. Yani o e, kuvvetin özelliği itibariyle önemli. Bu e, askerlik hizmetleri ve asker mevcudu meselesinde de en yetkili kuvvetin kara kuvvetleri olduğunu biliyor ve inanıyorum. Doğrusu da odur.
Peki kriterler değişebilir.
Evet.
Yani netice itibariyle e, kara kuvvetlerine her ülkenin ne kadar e, öneme e, haiz olduğu değişebilir. Ama örneğin Almanya iki yüz kırk yedi bin asker sayısı var ki bunu yüz elli bine düşürmek gibi bir projeleri var. Hayata geçiriyorlar yavaş yavaş. İtalya yüz doksan beş bin. E, bütün kara kuvvetlerinden bahsetmiyorum. Bütün ordularından bahsediyorum. Malumunuzdur. İngiltere yüz yetmiş bin, yüz yetmiş üç bin. Fransa işte yaklaşık üç yüz bin. Bu ülkelerin kara kuvvetlerine e, ihtiyacı mı yok? Ki bu sayılarda tutuyorlar e, ordularını. E, yoksa bizde farklı bir durum var.
Yok zaman o zamanki kuvvet ihtiyaçları farklı, bugünkü farklı. Almanya için o zaman Almanya ile Türkiye hakikaten e, cephe ülkeleriydi ve e, silahlı kuvvetlerini çok yüksek düzeylerde tutmak mecburiyetindeydiler. Ama Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra onlara müteveccih tehdidin azalmasına rağmen Türkiye'nin içinde bulunduğu ortamı görüyoruz. Bırakın sadece içindeki e, Malum Güneydoğu'da çektiğimiz sıkıntıları, çevresinde de Irak'ta devam eden bir savaş ve onun doğurduğu istikrarsızlık. Daha önce işte Suriye'nin Türkiye'ye karşı tutumu, e, e, İran'ın e, ne olacağı belli değil. Bugün için ilişkilerimiz çok iyi ama Kafkasya'daki karışık durum vesaire zannediyorum Türkiye'yi biraz daha tehdit algılamasında Batı Avrupa'dan farklı e, yönlere doğru itiyor. Ama bu kadar mı olmalı, daha mı az olmalı vesaire konusu hakikaten bir analiz meselesi ve çok faktörler var buna e, müessir olan.
Şimdi bu söylediğinizden hareketle söylüyorum. Çünkü bu da e, evet bu soruya verilebilecek argümanlardan birisi. E, fakat baktığınızda İran dört yüz altmış bin, e, Irak dört yüz yirmi bin, Yunanistan iki yüz bin, Suriye üç yüz on bin.
Yani e, belki azaltılabilir. Bakın e, bu insan adedinin azaltılması meselesi e, çok kısa sürelerde eğer siz bir kuvveti bir yerden diğer tarafa intikal ettirebiliyorsanız, yani e, hem ateş gücünü arttırıp hem seyyaliyetini arttırabiliyorsanız o zaman adetlerde düşme e, olabilir.
Bu ülkeler bunları başarabilmiş ülkeler mi?
E, şimdi e, şimdi e, tabii onların e, tehdit algılamaları kendilerine ait.
Komşularımız örneğin.
Yani İran'ın e, kimden e, endişe ettiğini bilmiyorum. E, bir İran-Irak savaşından başka Pakistan'dan mı endişe edecek, Afganistan'dan mı, efendim e, Türkmenistan'dan mı yoksa e, Ermenistan'dan mı? E, bilemiyorum. Herkesin tehdit algılaması kendine göre. Türkiye'nin de e, silahlı kuvvetleri kendine göre mutlaka bir takım tehdit algılaması vardır. Yalnız tabii bunları sağlam esaslara oturtmak lazım. Bakın e, e, mesela bizim Milli Askeri Stratejik Konsept veya MASK adıyla andığımız bir e, şey vardır, bir e, konsept geliştirmesi vardır. Aslında bu konseptlerin e, ortaya konulmasında normal olarak takip edilmesi gereken usul hükümet direktifleriyle başlaması gerekir bu işlerin. Yani hükümetlerin e, kimleri tehdit olarak gördüğü, görmediği, e, müttefikleriyle olan ilişkileri vesairesi e, çok önemli bir değerlendirme faktörü. Ondan sonra askerler kendi kuvvet hedeflerini belirli plan ve programa bağlamak ve buna mümasil bütçelerinden para ayırmak suretiyle o hedeflere ulaşmayı hedeflerler. Bunda silah teçhizatla beraber personel adedi de nazarı dikkate alınır. Şimdi bu usuller eğer, affedersiniz, bu usuller eğer e, normal rutinine sokulursa o zaman e, belki azaltmalar da yapılabilir.
Estağfurullah. Bütün bu soruları aslında şunun için sordum. Ee, yani ordunun büyüklüğü ya da küçüklüğü en nihayetinde tabii ki burada benim karar verebileceğim şey değil. Bütün bu bilgilerden hareketle. Ama şunu anlamaya çalışıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri er ve erbaş alımında ne tür kriterler kullanıyor? Bu sayıyı belirlerken kullandığı kriter ne? Siz kuvvet komutanlığı yapmış bir e, askersiniz. E, yani bilebileceğinizi düşünüyorum.
E şimdi bakın, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gayet güzel hazırlanmış kadro kitapları vardır. Bu kadro kitaplarında hangi birlik ne kadar e, subay, ne kadar astsubay, hangi sınıftan hatta işte kurmay veya sınıf subayı, işte istihkam veya başka deniz kuvvetlerinde de deniz sınıfı subay veya ikmal subayı veya işte astsubaylardan muhtelif branşlarda hangi birlikte, hangi e, branşlarda e, ne kadar kadro olacağı kadro kitaplarında bellidir. Erlerde bellidir.
O neye göre belirleniyor?
E, o tabii yapılan analizlere göre belirleniyor. Mesela eğer bir fırkateyniniz varsa, ben deniz kuvvetleri için daha ağırlıklı olarak konuşma durumundayım. E, bir fırkateyniniz varsa bir fırkateynin kadrosu bellidir. Bunun içinde işte yirmi yirmi bir tane subay, bazen on sekize iner, bazen yirmi bir olur, neyse. Yani tayin edilenler, ama kadro bellidir. İşte efendim bir miktar astsubay, toplam olarak yüz elli beş ile iki yüz arasında değişen miktarlarda insan bulunur. Bu sizin kadrosu vardır da o kadroya göre siz belirli miktarda er veya subay tedarik edersiniz. Tabii bir barış kadrosu vardır, bir sefer kadrosu vardır. Barış kadroları belirli yüzdelerde daha düşüktür. Belirli birliklerin de barış kadroları farklıdır. Yani daha ziyade tehdit ağırlıklı olarak tehdit algıladığınız ülkeye müteveccih olarak savunma için hazırladığınız kuvvetin barış kadrosu da yüzde olarak yüksek olur. Daha az önemli olan mesela Orta Anadolu'da çok fazla tehdide maruz kalınmayacak bir bölgedeki askeri birliğin şeyi yüzdesi barış kadrosu daha düşük olur. Ama bunların kesin olarak kitapları var, kadro kitapları her kuvvetin.
Müsaade ederseniz şöyle bir şerh düşerek hemen bir başka aslında bu konuyla ilintili ama bir e, geçmek istiyorum. O da şu, o, yani bu tehdit algısı tek başına bir parametre ise bile şöyle bir sonuç çıkıyor. Türkiye'nin komşu ülkeleri asker sayısında ki e, rakamlara baktığınızda Türkiye'yi demek ki tehdit algısı olarak görmüyor. Türkiye'yi tehdit algısı olarak görmeyen ülkeleri Türkiye niye tehdit algısı olarak görüyor sorusu duruyor.
Şimdi e, öyle demeyin. Bakın şimdi e, bu sizin cephe genişliğinizle de orantılıdır. Yani ben karacı değilim ama sizin şöyle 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 söyleyeceğim.
Cephenin diğer tarafında da onlar var Salih Paşa.
Dar bir cepheye sıkıştıracağınız asker adedi veya tümen adedi sınırlıdır. Eğer sizin beş yüz bin kişilik de kuvvetiniz olsa çok dar bir cepheye, hani bir tümenin cephesini diyelim ki on beş e, kilometreydi eskiden. Belki şimdi değişmiştir, daha büyük olmuştur. kırk elli e, kilometrelik, yüz kilometrelik bir cepheye sığdıracağınız asker miktarı ihtiyatlarıyla beraber sınırlıdır. Sizin karşınızdaki düşmanın genel olarak kuvvetinde azalma dahi olsa, yani sizden yarınız kadar dahi olsa, o cephede karşı karşıya gelecek olan kuvvetlerin miktarı aşağı yukarı O kadar kuvveti o çıkarabilir size. Dolayısıyla yani e, bitişiğimizdeki kuvvetlerin bu kadar insanı var e, konusu yeterli bir kriter değil. Sizin savaşacağınız cephenin boyutu da bir faktör.
Peki bu meseleye çok daha başka açıdan bakan insanlar var. Gerek silahlı kuvvetler üzerinde çalışan, yani akademisyenler ya da bu mesele üzerinde kafa yoran bir takım e, entelektüeller diyorlar ki e, aslında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu ölçekte kalabalık orduya sahip olması bir başka nedene de dayanıyor olabilir. O da şu, e, belirli yaşlardaki insanları alıp aslında bir doktrin üretme merkezi halinde o insanları eğiterek e, on iki ay, on beş ay bir eğitimi vererek, bir doktrini aktararak e, hayata geri gönderme mekanizması gibi de işliyor diyorlar. Yanlış bir yorum mu?
E, son derecede doğru. Aslında e, yasal görevi. Birazdan geleceğiz. Oradan size o maddeyi okuyabilirim. E, diyor ki e, hangi madde olduğunu çıkartırım birazdan yanımda.
Bakarız.
E, diyor ki e, kanun sadece askerliği öğretmiyor. Öğretir e, ve kullanır diyor e, kendi personeli.